Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genel itibariyle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Vallahi iyiyim. Sizi sormalı.
Bizler de iyiyiz. Hocam şimdi bugün tek bir soru üzerinden ilerlemeyi planlıyorum aslında sizinle. Sorum da şu olacak. Malumunuz işte İsrail'in bölge üzerinde kurmaya çalıştığı planları, işte harita okuması veya işte doktrinleri, işte Araplarla olan problemleri, Orta Doğu'yla olan problemleri toplamı. Hocam nedir bu olayın aslı?
Tabii çok kolaymış gibi sorulmuş olan bir soru. Hakikaten de soruluşu kolay bir soru aslında. Ama yanıtı biraz uzun bir şey. Çünkü nereden baksanız 100 senelik bir süreçten bahsediyoruz. Bir de günümüzü esas alırsanız Orta Doğu'nun geçmişiyle ilgili baktığınızda karşınıza çıkan devlet İngiltere. Herhalde Orta Doğu'nun geleceğiyle ilgili baktığınızda da karşınıza çıkacak olan devlet Çin olacak gibime geliyor. Çünkü siyasi yapılanmanın içerisinde burada stratejik noktaları elde tutmaya çalışan, enerji kaynaklarını kontrol altında tutmaya çalışan bir İngiltere vardı eskiden. Günümüzde de buranın enerji kaynaklarından fazlasıyla faydalanmakta olan bir Çin var. Dolayısıyla Orta Doğu'ya bir de Soğuk Savaş döneminde olabilecek en uzun süreli sıcak cephe olduğunu söylersek eğer, herhalde yanılmış olmayız. Bunun olayın geçmişine baktığınızda İsrail'in aslında Orta Doğu ile ve Orta Doğu'nun dışındaki birçok devletle öyle ya da böyle girmiş olduğu bir mücadele var. Bu mücadelenin sıcak çatışmalarını biz Orta Doğu'da görüyoruz. Ama mücadelenin bir de istihbarat bölümü, Soğuk Savaş'tan arta kalan o casuslar, ajanlar arasındaki ciddi çekişmeler, ekonomik boyutlu, siber boyutlu, artık çok boyutlu düşünmemiz gereken bir dönemdeyiz. Birçok yerde birçok çatışmaların olduğunu biliyoruz ama hepimiz onları göremiyoruz. İşin ilginci bu. Şimdi baktığınızda olayın aslında ortaya çıkışı 20. yüzyılın başında bizim yaşadığımız ilk endüstriyel ve topyekün savaş olan Birinci Dünya Savaşı'na kadar uzanır. Neden? Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere bir noktada Almanları Marne hattında durdurmayı başarmasına rağmen ciddi bir sıkıntı içerisine giriyor. Sizin savaşta başarılı olmanızın temelinde yatan şey aslında moral motivasyon bir boyuttur. Diğer bir boyutta savaş eforunuzu, yani savaş çabalarınızı ve kabiliyetinizi devam ettirebilecek arka tarafta siyasi ya da askeri ittifaklarınız kadar ciddi bir ekonomik girdinizin de olması gerekiyor. İnsan kaynağı ve ekonomik girdi savaşları devam ettirebilmenizin aslında birinci öncelikli temelleri. İngiltere Birinci Dünya Savaşı devam ederken iki tane topluluğa çok özel bir şekilde yaklaşacaktır. Bunlardan bir tanesi Yunanlılar.
Yunanları savaşın içerisine kendi yanında çekebilmek adına Kıbrıs adasını kendilerine sunma gibi bir operasyonun içerisine giriyor. Çok az insanın bildiği bir şey bu hükümet içerisinde. O tarihte Başbakan Venizelos'la Kral Konstantin arasındaki çekişme Yunanistan'ın teklifin yapıldığı dönemde harbe girmesini olanaksız kılacaktır. Harbe 1917'de girdikten sonra da İngiltere bir daha Kıbrıs teklifini masaya getirmeyecektir ama günümüze kadar gelmiş olan Kıbrıs sorununda Yunanların en büyük dayanak noktalarından bir tanesi bu teklifin kendisidir aslında. İkinci bir teklif de İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour tarafından Balfour Deklarasyonu diye adlandırılan bir belgeyle Yahudilere sunulmuş olan bir şey. Yahudi Federasyonu'nda Rothschild ailesine Orta Doğu'da bir Yahudi devletinin kurulma durumuna İngiltere'nin sıcak bakacağı, hatta bununla alakalı bir takım çalışmaların yapılabileceği doğrultusunda bir söylem geliştiriyor bu bildiri. Ve çok ilginçtir. Bugün Suriye meselesinde Orta Doğu'nun içinde bulunduğu durumda hep konuştuğumuz bir Sykes-Picot anlaşması var. İngiliz ve Fransız subayların soyadlarıyla anılmakta olan 1916'daki ünlü gizli paylaşım anlaşması. Öyle bir gizliliği var ki bu anlaşmanın, İngiltere ile Fransa arasında imzalanmış bu anlaşmadan kendi müttefikleri, diğer itilaf devletleri doğal olarak habersiz. Yani Rusya'nın bir haberi oluyor istihbarat kaynakları sayesinde onlara bir Petrograd Sözleşmesi imzalıyorlar ve diyorlar ki eğer savaşın dışına çıkmazsan, yani savaşta kalmaya devam edersen Doğu Anadolu ile Boğazları sana vereceğiz. İşte Rusya'da yaşanan devrim sonrasında Rusya erken ayrıldığı için Sevr Antlaşması'nda Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti görmenizin, Boğazlar'da da uluslararası bir komisyon görmenizin sebebi bu. Yani Rusya'dan arta kalan yerlerin Rusya'nın çekilmesiyle doğan boşluğu bu şekilde kapatmaya çalışmışlar. Ve o haritanın içerisinde 5 tane bölge var ilginç bir şekilde. Çok basitleştirerek söylüyorum. Fransız ana işgal bölgesi, İngiliz ana işgal bölgesi, Fransız etkinlik bölgesi ve İngiliz etkinlik bölgesi. Beşincisi ise bugünkü İsrail'in bulunmuş olduğu yerde serbest bölge olarak düşünülen Hayfa Yafa'nın olduğu bölge. Dolayısıyla orada çok önceden kafaya konulmuş olan bir şey var. O bölgede bir şeyler yaratılacak, farklılaştırılacak. Bir de Orta Doğu coğrafyasında şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Orta Doğu'da özellikle Arap Yarımadası'nın tamamına egemen olan bir güç olmadığı takdirde bu bölge kaostan kurtulamamıştır. Yani İslamiyet'in yayılması sürecinde işte Hazreti Muhammed ve dört halife döneminde kurulan bir yekpare yapı var. Emeviler döneminde aynen, Abbasiler döneminde aynen ve daha sonra Osmanlı tarafından kurulmuş olan bir şey var. Bunların dışında çok alternatifli ya da birden fazla gücün bulunduğu coğrafya, eğer coğrafyası Arap Yarımadası, orada sürekli olarak bir çatışma ve kaos görüyorsunuz. Çünkü burada bir kabile anlayışı var, bir kan davası anlayışı var, etnik yapı anlayışı var, din ve mezhep farklılığı var. Yani yamalı bohça gibi duruyor.
Bir egemen güç gelip de ağırlığını koyarsa sistem yürüyor. Koymadığı takdirde sürekli olarak problem yaşıyorsunuz. Bugünkü problemlerin ana kaynağından bir tanesi de bu. Dediğim gibi Arap Yarımadası bugün yamalı bohçaya benziyor. Ve hemen hemen herkesin çıkarı var bu coğrafyanın içerisinde ve herkes çıkarlarını birbirlerine karşı kullanıyor. Şimdi olay ne? İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in hapishanedeyken yazmış olduğu yarı biyografi, yarı Nazi manifestosu diyebileceğiniz Kavgam adlı kitabından yola çıkarak 1930'larda iktidarı ele geçirdikten sonra Aryan ırkın dışında kaldığını söylediği ve ötekileştirdiği insanlara karşı bir dışlama ve yok etme sürecinin başladığını görüyorsunuz. Yani zihinsel ya da fiziksel engelliler, Alman yurttaşı olsalar bile, homoseksüeller, Çingeneler, Yahudiler, Aryan ırkın dışında kalan ya da çizilmiş olan bir Alman portresine uymayanların hepsi sistemden dışlanıyor. Ve bu dışlanmışlık yok edilmeye kadar gidecektir. Toplama kampları insanlarla doluyor. Ve bunlar en büyük derdi çeken de aslında Yahudiler. Ki İkinci Dünya Savaşı sırasında sadece Almanlardan değil Ruslardan da çok çekecektir Yahudiler açıkçası. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Rus ve Amerikan birlikleri Almanya'nın iç bölgelerine girmeye başladıklarında büyük bir insanlık dramıyla karşılaşıyorlar. Toplama kampları. Yaklaşık 6 milyona yakın Yahudinin ortadan kaldırılmış olduğu kamplardır ve girdiklerinde hala daha yaşamakta olanlar var. O yüzden de Yahudilerin bu uğradıkları soykırım aslında dünya çapında kendilerine karşı bir sempatinin duyulmasını sağlıyor. Çünkü mağdur olan bir grup olarak algılanıyorlar ve kaybettikleri insan hakları, aklınıza gelebilecek maddi ve manevi bütün eksikliklerin giderilmesi için de dünyada insanlar bir çaba sarf etmeye başlıyor. Fakat bilinmesi gereken de bir nokta var. Yahudiler sayıca fazla olduğundan ve Almanlar tamamını aslında yok etme taraftarı olmadıklarından karşımıza Yahudilerin içinde bulunduğu toplama kampları çıkacaktır. Evet, 6 milyonu ortadan kaldırılıyor ama bir kısmının hayatta kalmasının sebebi aslında Almanların daha önceden rahatsızlığını çekmiş oldukları bir takım şeyleri bir nevi duygularını tatmin etme yönünde atmış oldukları bir şey. Yani bastırılmış duygularını tatmin etmek için aslında bazı bir takım Yahudilerin yaşamasını istiyorlar. Bir köle olarak kullanıyorlar. İkincisi, Yahudiler sürekli olarak ekonomik sistemin içerisinde önemli noktalarda durdukları için yanlarında çalıştırdıkları Almanlar var. Almanlar bu kez onları çalışırken görüp aşağılamak için aslında bir kısmının sağ kalmasını istiyorlar. Yani bir köle gücü olarak kullanılmalı söz konusu. Bir de onları o şekilde görmek kolektif bir rahatlama ya da kolektif bir tatmin yaratıyor Almanların içinde. Ki bununla alakalı 1945 ile 49 arasında Almanya'da denazification dönemi vardır. Yani Nazilikten arındırma döneminde insanlarla yapılmış olan röportajların büyük bir kısmında bunu görmek mümkündür. Dolayısıyla ortada böyle bir durum var ve Nürnberg mahkemelerinde özellikle bu imha kamplarında görev yapmış olanlara hiç acımadığını görürsünüz. Tamamı idam ediliyor yakalanmış olan insanların, müdürlerinin, gardiyanların büyük bir kısmı.
Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna geldiğinizde mağdur olan Yahudiler var ortada ve bunların bir şekilde Almanlar tarafından uğradıkları bu haksızlığı diyelim ya da soykırımı telafi etmek için insanlar bir çalışma içerisindeler ve özellikle İngilizlerin kontrolü altındaki Orta Doğu'ya bir mülteci akını gerçekleştiğini görüyorsunuz. Yahudilerin büyük bir kısmı bölgenin içerisine geliyorlar. Kendilerine vaat edilmiş olarak adlandırdıkları topraklarda bir yapılanmanın içerisine girecekler. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda savaşı kazanan Londra ile Paris'in kaybeden Roma ve Berlin'den farkı olmadığı için İngiltere bir karar almak zorunda kalıyor. Doğu Akdeniz'den ve Orta Doğu'dan çekilme kararıdır bu. Ve o boşluğu Amerika doldurmaya çalışacaktır. Yani savaştan sonra özellikle başta Yunanistan ve Türkiye'nin ardından o coğrafyadaki devletlerin desteklenme söz konusu olacak. Hatta Truman Doktrini ve Marshall Planı aslında ortaya çıkması sebeplerinden bir tanesi de bu. İngilizlerin siyasi ve ekonomik boşluğunu Amerika'nın doldurmaya çalışması, bir başka deyişle Sovyetler Birliği'nin etki alanını mümkün olduğu kadar sınırlandırma çabasıdır bu. Bu coğrafyanın içerisinde 1947 yılında Birleşmiş Milletler bölgede Filistin'e ve İsrail'e ait iki tane devletin kurulması, doğal olarak o toprakların paylaştırılması gibi bir söylemin içerisine giriyorlar. Tabii bu çok insan tarafından kabul edilmiyor. Tepki gösteriliyor. Ve 1948 senesinde İsrail'in kendisine ayrılmış olan topraklarda bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu ilan etmesinden sonra ok yaydan çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Ve burada çok ciddi bir şekilde sorun yaratan bir durum var. Durum şu, o bölgede İsrail'in kurulmasına Arap dünyasının gösterdiği tepki, 5 devletin bir araya gelerek İsrail'in üzerine çullanmasıdır. Mısır, Ürdün, Suriye, Irak, Lübnan. Bu 5 devlet İsrail'e çok ciddi bir çatışmanın içerisine giriyorlar. Şimdi baktığınız zaman savaş kabiliyeti olarak da, personel sayısı olarak da Arap devletleri İsrail'den kat be kat üstünler. Fakat ortadaki problem şu. Bu 5 devlet İsrail'in kurulmasını engellemek yerine Filistin topraklarından ne kadarını ben alırım diye buraya geldikleri için, üstelik de savaş sırasında koordinasyona dayalı hiçbir şekilde uygulama olmadığı için, yani bütün bunları tek çatı altında toplayacak bir üst komuta zihniyeti yok ve her devlet kendi askeri operasyonunu kendi çıkarı doğrultusunda yapıyor. O yüzden de ortak hareket etme durumu olmadığı için İsrail Araplarla girmiş olduğu bu mücadelede ayakta kalmayı başaracaktır. Ve savaşın sonucuna baktığınızda İsrail yaşıyor. Ürdün Batı Şeria'yı, Mısır Gazze şeridini almış vaziyette. Kaybeden kesinlikle Filistinliler. Çünkü Filistinlilerin bir kısmı Ürdün'ün ve Mısır'ın ele geçirmiş olduğu topraklarda mülteci durumuna düşerken bir kısmı da İsrail toprağında Yahudi olmayan İsrail vatandaşlarına dönüşüyorlar. Dolayısıyla korkunç bir nüfus transferiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve 1948'de İsrail'in orada bu şekilde kurulması günümüze kadar gelen süreci başlatan olaydır. Yani burada günümüzde yaşadıklarımızın sorumluluğunun sadece İsrail'e ait olmadığını, bölgeden kendi çıkarının dışında başka bir şey almadan giden bir İngiltere'nin ve İsrail'in karşısına İsrail'i engellemek için değil, kendi çıkarları doğrultusunda gelen 5 Arap devletinin yaptıkları ya da yapmadıkları bugünkü sorunu doğuran unsurlardır. 1955 yılı aslında enteresan bir yıl. Çünkü Orta Doğu'da bir ittifak oluşumu, Bağdat Paktı gibi bir oluşumun içerisine giriyorsunuz. 1955'te Varşova Paktı kuruluyor. 1955'te Kıbrıs'ta EOK bir bildiri yayınlayarak ilk eylemlerine başlayıp Kıbrıs'ı İngiltere'nin kontrolünden çıkartıp bir Yunan adası yapmak için çalışmalara girişiyor. Ve çok ilginçtir, Mısır'da Tiran Boğazı'nı kapatma kararı alıyor. Çok ciddi bir kırılma noktası aslında 1955 yılı, yani tek başına oturup kitap yazabileceğiniz bir dönemdir. O zamanlar Mısır'ın başını olan Abdülnasır çok önemli bir şahsiyet. Darbeyle iş başına gelmiş olan bir Mısır lideri. 1956'da en büyük hamlesini yapacak ve Süveyş kanalını kamulaştırdığını ilan edecektir. Doğal olarak Süveyş'in o tarihlerde hala da eski sömürge imparatorluklarından belirli parçalarına sahip olan İngiltere ve Fransa'nın özellikle Afrika'nın çevresinden dolaşmayıp Uzak Doğu'daki etkinlik alanlarıyla en kolay bağı sağlayan geçiş noktası olduğunu düşünürsek ki Kızıldeniz'i Akdeniz'i birbirine bağlayan bir ve 1869 yılında Fransızlar tarafından açılmış bir kanaldır. O coğrafya üzerine bir harekat düşünüyorlar. İsrail de aynı düşüncenin içerisinde. Ve bu üç devletin Mısır'a karşı özellikle Süveyş kanalına yönelik bir askeri operasyona giriştiğini görüyorsunuz ama İngiltere ve Fransa'nın operasyonu bir numara, İsrail'inki iki numaradır. Yani üç devletin aynı bölge içerisinde iki farklı askeri operasyon gerçekleştirme durumu söz konusu. Tabii bu olay o zamanlar iki kutuplu dünyanın içerisinde Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği tarafından küt diye kabullenilebilecek bir şey değil. Ve o coğrafyanın içerisinde bu hengame arasında bir anda savaşın durdurulması ile ilgili bir karar alınıyor ve herkes duruyor. Durulduğu zaman ilginç olan şu, İngiltere ve Fransa çok ciddi bir imaj kaybına uğruyorlar. Prestijlerini inanılmayacak derecede kaybedeceklerdir. Fakat bu durumda güçlenerek çıkan iki tane unsur var. Bunlardan bir tanesi İsrail. İsrail çok ciddi bir askeri güce sahip olan ve bunu çok efektif kullanabilen bir Orta Doğu'nun gücü olarak, askeri gücü olarak karşımıza çıkıyor.
İkincisi ise çoğu yazar yenildiğini iddia edecektir ama en azından şöyle söylemek lazım. Askeri bir üstünlük elde edememesine rağmen Abdülnasır'ın biri bölgesel, biri küresel boyuttaki 3 tane güce kafa tutar pozisyonda hareket etmesi Arap dünyasındaki prestijini inanılmayacak derecede artıracaktır. Yani herkes neredeyse büyük bir Arap Birliği kurulması durumunda, en azından bir askeri ittifak kurulması durumunda Abdülnasır'ı lider görmek arzusu içerisinde. Özellikle sokaktaki insana, bütün Arap devletlerinin sokaktaki insan için Abdülnasır çok önemli bir şahsiyete dönüşecektir. Tabii gel zaman git zaman yaşanmış olanlar, o bölge içerisindeki etkinlikler, kendi devletinin içerisine giderek gücünü arttırması Nasır'ı belli bir güçlü pozisyona getiriyor. Ve Nasır tabii güce sahip olmak aynı zamanda ciddi bir şey de getirecek, sorumluluk da getirecektir size. Ama şuna dikkat etmek lazım. Güce sahip olmak yeterlidir. Bu gücü doğru ve düzgün bir şekilde kullanmak gerekir. Ve bunun en önemli unsuru da sesinizi değil sözünüzü yükseltmektir. Ama Nasır daha çok sesini yükselten bir karaktere dönüşüyor. Bütün Arap Birliği'ni arkasında görmenin de verdiği şevkle birdenbire İsrail'e meydan okumaya başlayacaktır. Bu meydan okuma sırasında Ürdün ve Suriye'den bir araya gelerek bir askeri ittifak oluşturuyorlar. Ve amaçlarının İsrail'i tamamen ortadan kaldırmak olduğunu artık Nasır alenen söylemeye başlıyor. Burada önemli bir noktayı açıklamak gerekiyor. Bakın İsrail kurulduğu zaman Ben Gurion'un 1950'lerde ortaya atmış olduğu, daha doğrusu söylemleriyle geliştiği bir Ben Gurion doktrini var. Bu doktrin son derece önemli ve bugün hala da İsrail'in üstüne farklı doktrinler getirmiş olmasına rağmen altyapıda ana doktrin olarak varlığını devam ettirmekte olan bir şey. Ben Gurion öncelikle ve öncelikle Arap dünyasının ortasında kurulmuş bir İsrail'in o dünya ile alakalı asimetrik bir durumda olduğunun farkında. Toprak genişliği, nüfus, ekonomik kaynaklar, dayanma gücü, askeri yapı ve bunun kabiliyetleriyle siyasi alanda kurulmuş olan ilişkilere dayanan bir doktrin geliştirecektir. Bu doktrinin de 3 tane ayağı var. Caydırıcılık, erken uyarı ve hareket, hızlı askeri karar alma düşüncesi. Ve Ben Gurion'un doktrinine göre İsrail'in bir mücadelede başarılı olması agresif savunmayla, yani savunma amaçlı saldırı ve savaşı düşman unsurun topraklarına bir şekilde ihraç etmesiyle gerçekleşebilecek olan bir şey. Yani savaşınızı siz savunma amaçlı ani bir saldırıyla başlatıyorsunuz ve savaşı düşman topraklarına taşıyorsunuz. Ve bunun altında da özellikle asker ulus olarak bir yapı oluşturmanız lazım. İsrail'de hemen hemen herkesin bu devletin varlığını devam ettirmesi için askeri bir birikime, askeri bir bilince, askeri bir kabiliyete sahip olması gerekiyor. Çevrede hiç dost toprak yok çünkü bu çok önemli. O yüzden İsrail Silahlı Kuvvetleri olabilecek en üst teknolojide, o nedenle günümüzde istihbarat olabilecek en üst noktada ki Mossad en iyi olmayı her zaman zorunludur.
Yani olmak için değil bu, yaşamak için gereken bir şey. Ve istihbaratın da bir ulusun ilk savunma hattı olduğunu düşünürseniz bu coğrafyanın içerisinde var olmak aslında Ben Gurion doktrinini hayata ne kadar geçirdiğinizle alakalı. İşte bu doktrin doğrultusunda Abdülnasır'ın bu çıkışlarına karşılık 5 Haziran 1967'de İsrail Hava Kuvvetleri sürpriz bir harekat gerçekleştiriyor. Dörtlü gruplar halinde ayrılmış olan küçük formasyonlar Mısır, özellikle Mısır'da aklınıza gelebilecek ne kadar irili ufaklı askeri üs varsa vuruyorlar. Ve yaklaşık olarak 8-9 saat içerisinde Mısır'ın 400 tane hava unsuru hava alanlarında imha ediliyor. Hava üstünlüğü İsrail eline geçtikten sonra başlatılan muharebeler sonucunda Sina çölünü çok rahatlıkla geçen İsrail kuvvetleri Süveyş Kanalı'nın doğu kanadını ele geçiriyorlar. Yani Süveyş Kanalı'nın doğusunda Sina Yarımadası'nda olan kıyıda İsrail, karşı tarafta Mısır kalıyor. Ondan sonra dönüyor İsrail, Suriye'yi vuruyor. Ardından hava indirme birlikleri Ürdünlerindeki Doğu Kudüs'e giderek Kudüs'e ele geçiriyorlar. En önemli Suriye ile arasındaki tahkimat bölgesi olan Golan Tepelerini ele geçiriyor ve 6 gün içerisinde Mısır, Suriye ve Ürdün'ü yenilgiye uğratıyor İsrail. Sadece 6 gün içerisinde. Harp bittiği zaman en önemli stratejik nokta olan Golan Tepeleri, Batı Şeria, Gazze, Kudüs İsrail'in elinde. Bu çok ciddi bir askeri başarı. Gene burada problem, aslında bu savaşı şunu söylemek lazım. İsrail kazanmıyor da Araplar kaybediyor. Çünkü gene aynı sorunlar. İsrail'e karşı mücadele etmekte olan Mısır, Suriye ve Ürdün ortak bir komuta merkezinden hareket etmek yerine her biri kendi askeri operasyonunu kendi ordusu bazında gerçekleştirdiği için ortak bir hareket yok. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nı düşünün. İkinci Dünya Savaşı'nda Ruslar müttefiklerle koordine bir şekilde hareket edebildikleri için Almanları yenilgiye uğrattılar. Yani Rusların Kursk'ta elde etmiş olduğu başarıyla Almanları bir yere sıkıştırması, Normandiya çıkarmasından sonra eş zamanlı ilerleme Almanları Berlin'e kadar sıkıştırdı. Hitler onun sonucunda intihar etmiştir zaten. Ortak koordineli bir hareket olmadığı için 6 günde çok büyük bir başarı kazanıyor İsrail. Ama bunu hiçbir zaman için Arap devletleri unutmuyorlar. Ve olay 1973'te bu sefer Arapların sürpriz bir saldırısıyla farklılık gösterecek. 1973 yılına geldiğinizde Suriye ve Mısır tekrardan ortak bir hareket içerisinde, yanlarını Ürdün'de görmek arzusundalar. İsrail'e karşı bu kez sürpriz saldırıyı gerçekleştirecek olan Araplar. Dönemin İsrail Savunma Bakanı Moshe Dayan, kendisine İsrail Savunma Kuvvetleri, ki İsrail Silahlı Kuvvetleri'nin adı budur, İsrail Savunma Kuvvetleri'nden Bir telefon geliyor ve hemen ilgili birime davet ediliyor. Çok önemli bir misafirimiz var diye. Bu misafirin girdiği zaman şaşkınlık duyuyor. Çünkü Ürdün Kralı Hüseyin bir iki adamıyla birlikte kendi kullandığı helikopterle İsrail'e gelmiş ve onlarla masaya oturup diyor ki İsrail'e karşı tekrardan bir saldırı gerçekleştirilecek. Bunu yapanlar Mısır ve Suriye olacak. Aynı 1967'deki gibi örgütleniyorlar. Ama size şunu garanti ederim. Ürdün bu saldırının bir tarafı olmayacak. Asla bir parçası olmayacağız diyor ve gidiyor. Bu çok ciddi verilmiş olan bir istihbarat. Fakat oturup İsrail durum değerlendirmesi yaptığında Arapların böyle bir şeye cesaret edemeyeceğini, etseler bile ortak hareket edemeyeceklerinden İsrail'in bir mücadeleyi tekrardan kazanabileceği söyleniyor. Ve bu boşluk daha sonra İsrail'de yepyeni bir istihbarat ordu haber almasının temelini atacak olan bir gelişme. Çünkü çok büyük bir istihbarat kaybı aslında bu. Ve 6 Ekim 1973'te Mısır ve Suriye Yom Kippur, yani İsrail'in kefaret günü diye sayabileceğiz dini bayramında sürpriz bir saldırıya geçiyorlar. Ordunun, İsrail ordusunun bir kısmı izindedir o tarihlerde. Ve gerçekleştirilmiş ani saldırıda İsrail şoke oluyor. Hatta Mısır ordusunun Süveyş kanalının doğusuna geçtiğinde rahat hareket edememesi için kıyıdan itibaren içeriye doğru oluşturulan savunma hattı tamamen kum tepeleridir. Yani tankların rahat ilerleyememesi için. Burayı bombayla aşmanız pek mümkün değil, tahrip kalıbı kullanmanız mümkün değil. Yani bunu aşabilmeniz çok zor. Ama Mısırlı bir iki tane akıllı mühendis su pompalarıyla o kum tepelerine tazyikli su sıkmaya başladıklarını, tepelerin kendi kendisine eridiğini görüyor İsrail ve hızlı bir şekilde Mısır İsrail'e karşı saldırıya geçiyor. Aynı şekilde Suriye'de Golan Tepelerinde birbirlerine giriyorlar. İşte bu noktada İsrail aslında kendi Ben Gurion'un o ünlü agresif savunmasıyla karşı karşıya kalıyor. Bu sefer Araplar bu işi yapıyorlar ve İsrail ciddi anlamda son anda toparlanıp Amerika'nın burada çok ciddi askeri ve maddi yardımı sonucunda bir karşı atak gerçekleştirse de Sina Çölü'nün büyük bir kısmını kaybettiğini kabul edecektir. Ve İsrail 1948'den beri ilk defa muharebe alanında bir yenilgiye uğruyor. Tabii ki Hafız Esad'la Mısır Devlet Başkanı Enver Sedat ve Suriye Devlet Başkanı Hafız Esad'ın bir anda popüler olmaya başladığını görüyorsunuz. Ama işin ilginci, Enver Sedat bu işi çok da fazla uzatma çabasında değil ve kendi barış görüşmeleriyle İsrail arasındaki sorunu halletme çabasında olan bir yapılanmaya girecek. 1973'te Yom Kippur'a karşı Arap dünyasının verdiği en büyük tepki, Batı dünyasının ihtiyaç duyduğu petrol için kendi üretimlerini kısmaktır. Yani 73'teki o ünlü petrol krizinin ortaya çıkma sebebi bu. İsrail'e karşı Batı dünyasının vermiş olduğu destek nedeniyle Petrol üretmekte olan Arap ülkeleri üretimlerini düşürüyorlar. Doğal olarak da petrol daha az bulunmaya başlayacak. Fiyatı ciddi anlamda artacak ve endüstri çarkı batıda işlerken yavaşlamaya başlayacak. Ve İsrail de ilk defa neredeyse yok olmanın eşiğine geldiğinin farkına varıyor.